Saygıdeğer kardeşlerim. Evet, millet soruyor, insanlar soruyor. Nasıl oldu böyle? Tek başınıza mı katılacaksınız? Masaya mı yaklaşacaksınız? Cumhur'un yanında mı olacaksınız? Hangi ittifaktasınız diye soruyorlar. Haklı insanlar. Çünkü sistem öyle bir hale getirdi ki bizi birinden birine yanaşmak zorundasın güya. Halbuki Türkiye'nin yeni bir yola, yeni bir yönteme, yeni bir akla, yeni bir metoda ihtiyacı var. Yani yeni bir yola ihtiyacı var. Çünkü 3 aşağı 5 yukarı birbirini karalamaya yönelik, birbirlerini itham etmeye yönelik. Sen böylesin, sen böylesin, sen şöylesin, sen kötüsün, sen iyisin. Türkiye bu siyaseti 60-70 yıldır yürütüyor. Yürüttü de ne oldu? Hiçbir şey yok. Yani Hacivat Karagöz. Oyun, oyun, bildiğiniz oyun. Bazen kötü bir tiyatro oyunu hatta. Tiyatro değil. Keşke tiyatro olsa. Tiyatro bir değil. Kötü bir oyun oynanıyor. Halk da seyirci. Mecburen seyrediyor. Kaldı ki bu kadar çok konuşan siyasetçileri ilk kez gördüm ben. Gece gündüz konuşuyorlar. Ya bir beş konuş, beş de dinle bari. Yok. Hep konuşuyorlar. Hep konuşuyorlar. Ne kadar çok şey biliyorlar maşallah. Ya halk bezmiş. Kardeşim konuşmak yerine git hayatımızı kolaylaştır. Konuşmak yerine git kötülükleri azalt. Konuşmak yerine git hayatın daha anlamlı olması için çalış. Millet sana yetki verdi, millet sana iktidar verdi, millet sana önünü açtı. Bunları yapmak yerine o ona diyor bilmem ne, o ona diyor bilmem ne. Birisi Bay Kemal diyor, birisi bilmem Kriz ismiyle anılıyor. Yani Kriz Efendi diyor veyahut da Kriz Tayyip diyor. Ya kardeşim bunların millete ne faydası var? Hiç. Çözümün var mı? Yok. Sözün var mı? Yok. Ya biz tiyatro seyredeceğiz zaten, tiyatroya gidip yerinde seyrederiz. Siz seyretmez ne hacet? Onun için biz yeni bir yol, yeni bir akıl, yeni bir metot açmak zorundayız. Bunun adı ne biliyor musunuz? Bugüne kadar bu kadar gelmiş ve bu kadar gitmiş siyaseti bir unutun. Geç. At arkaya. At. Gerek yok. Çünkü buradan Türkiye bir yol açılmadı. Gelecek de açılmadı. Ufuk da yok. Yok. Bu yolla gideceğin yol hayat pahalı. Bu yolla devam edersen gideceğin menzil yokluk, sefalet, çaresizlik, adaletsizlik, çukur babam çukur, çukur. Bildiğin çukur. Çukurdan öte bir şey yok. Peki ne yapalım?
Ya akıl diye bir şey var. İnsanlar yaşıyorlar, görüyorlar. Gidiyorsun Avrupa'ya, gidiyorsun İran'a, gidiyorsun Irak'a, işte Katar'a gidiyorsun, dönüyorsun Gürcistan'a gidiyorsun, gidiyorsun Almanya'ya gidiyorsun vesaire. Aralarında dağlar kadar fark var. Bir, sistem sahibi topluluklar, bir sistem olmayan topluluklar. Bir, günü yaşayan, efendim aklını, geleceğini birkaç kişiye emanet etmiş topluluklar, öbür tarafta kendi geleceğiyle ilgili fikirleri olan, düşünceleri olan, tavırları olan topluluklar. Onun için biz bazı şeyleri değiştirmek zorundayız. Kimi alışkanlıklar dahil, düşünce şekilleri dahil. Artık Türkiye'nin yeni bir değişime ve dönüşüme ihtiyacı var. Bu yol yol değil. Bu çıkmaz bir sokak. Çıkmaz sokaktan dönüp upuzun bizi mutluluğa, huzura, refaha, adalete, insanca yaşamaya götürecek yola girmemiz lazım. Başka yolumuz yok. Onun için biz çıktık ve burada bir yol kendimize tayin ettik. Nedir o yolun adı? Milli yol. Milli yol farklılığı içselleştiren, farklı olmayı milli birlik beraberliğin teminatı sayan, farklı olmayı gelişimin dinamosu sayan bir anlayışın sahibi. Kimsenin hayat tarzına, inancına, fikrine karışmayacağız. Bırakın, hatta teşvik edeceğiz. Yani insanların fikirlerini, düşüncelerini, yaklaşımlarını, açıklamalarını önünü açacağız. Niye açıkladın, niye fikrini açıkladın diye kimse herhangi bir kötülükle karşılaşmayacak. Hatta bunun alanı açılacak. Ne kadar farklı fikirler, ne kadar çeşitli yaklaşımlar, ne kadar eksantrik, hatta absürt sayılacak fikirler olursa Türkiye bu açıdan çok kazançlı çıkar. Onun için tek tipliğe hayır, çokluğa evet. Tek tipliğe hayır, çoklu yaşama evet. Farklı olsun, renkli olsun, Türkiye bu şekilde kendine yol açabilir. Onun için adaletin egemen sınıflarının da içine aldığı, egemen sınıflar ayrıcalıklı olmadığı, garip gurabanın altta ezilmediği, yukarıda efendilerin olmadığı, kast sistemi, gizli kast sisteminin paramparça edildiği bir dünya istiyoruz. Türkiye istiyoruz. Bunun için çalışıyoruz. Yeter. Yani artık Türkiye yeni bir yola, milli yola girmek zorunda. Millilikten kastımız da şu. Birbirine benzeyen insanlar değil. Birbirinden farklı yaşam tarzları, giyim tarzları, inançları, düşünceleri var. Ama bu topraklarda birlikte yaşama iradesini ortaya koyup ne mutlu burada yaşıyorum, böyle bir ülkede yaşıyorum diyebilen insanlar topluluğu oluşturacağız. Allah nasip ederse. Onun için ekonomisi Daraltılmış, borçla hayatına devam eden, umutsuzluk batağına saplanmış insanlar yerine düz yolda yürüyen, geleceği görebilen, umutla hayata sarılan bireylerin oluşturduğu bir Türk milleti. Allah nasip ederse bunun peşindeyiz. İnsanları hür, fikirleri hür, gelecekleri mutlu bir insanlar topluluğu. Emelimiz bu. İnşallah başaracağız.